Bugün Türkiye'den Aziz İhsan Aktaş'la bağlantılı şirketlere atanan kayyumlarla ilgili gelişen bir haberi ele alıyorum. Cumhuriyet'in haberine göre bir mahkeme Aktaş'ın bazı şirketlerini yönetmek üzere kayyum atadı. Haber, Aktaş'ı C H P ile ilişkili bazı isimleri hedef alan operasyonlarda adı geçen kilit bir figür olarak gösteriyor. Bu adım son aylardaki daha geniş hukuki ve siyasi manzaranın bir parçası olarak görülüyor. Önce kısa bir bilgi. Kayyum ataması genellikle bir mahkemenin aldığı bir önlemdir. Amaçlar, varlıkları güvence altına almak, sürekliliği sağlamak, olası delil karartmayı önlemek. Sonuç, şirket yönetiminin geçici olarak dışarıdan bir kayyuma devredilmesidir. Bu kayyum ataması tek başına bir mahkumiyet veya suçlamanın kanıtı değildir. Peki tam olarak ne oldu? Makale, Aktaş'ın şirketlerine kayyum atandığını söylüyor. Haber belirli suçlamaları detaylandırmıyor ama yetkililer şirket operasyonlarını yakından izlemek ve kontrol etmek için harekete geçti. Bu neden önemli? Çünkü kayyumlar, gerçekler ortaya çıkana kadar kurumsal yönetimin denetime ihtiyaç duyulduğunu gösterir. Bu etki çalışanları, müşterileri ve sözleşmeleri etkileyebilir ve genellikle hukuki süreç, siyasi baskı ve medya anlatıları üzerine tartışma yaratır. Tepkiler? Genelde iki görüş öne çıkar. Bir taraf, kayyumlar kamu yararını korur ve adil soruşturmaları sağlar. Diğer taraf, bu önlemler dar ve şeffaf uygulanmazsa siyasi baskı aracı olur. Daha fazla ayrıntı için siyasi figürlerden, hukuk ekiplerinden ve iş derneklerinden açıklamalar bekleyin. İzlenmesi gereken kilit sorular. Hangi şirketler kayyum yönetiminde ve ne kadar süreyle? Mahkemenin resmi hukuki gerekçeleri nelerdir? Atanan kayyumlar kimler? Yetkileri neler? Varlık dondurma, sözleşme incelemesi veya liderlik görevden almaları var mı? Bir sonraki duruşma ne zaman? Hangi kanıtlar açıklanacak? Bu, Türkiye'deki daha geniş, yüksek riskli soruşturma örüntüsüyle örtüşüyor. Ancak şu an teyit edilen nokta, kayyum ataması Cumhuriyet. Sırada ne var? Resmi mahkeme belgelerini, savunma açıklamalarını ve düzenleyici açıklamaları takip edin. Yeni kanıtlar veya değişen kısıtlamalar kayyumların süresini etkiler. Ben tarafsız kalacağım ve resmi bilgiler geldikçe güncelleyeceğim. Takip videosu isterseniz yorumlara yazın. Teşekkürler. Bilgili kalın, şüpheci olun ve birden fazla kaynağı kontrol edin.